Sümüğüm aktı ama.
Selamlar.
Merhabalar.
Biz bugün Montreal'deyiz.
Evet, Fransızız bugün.
<laughs> Evet.
Bonjour.
Comment ça va?
Bu kadar, bitti. Fransızcamız bitti.
Ça va bien. Bayağı da rüzgarlı bir hava. Yani şu an üzerimizdekilere rağmen bayağı üşüyoruz. Nereye gezeceğiz bugün Ömer Bey? Planımızı anlatabilir misiniz?
Bugün şimdi zaten küçük bir parka geldik bakalım. Adını da tabii işte Fransızca olduğu için aklımda tutamıyorum da. Ondan sonra Old Montreal kısmını geçmeyi düşünüyoruz.
Hı.
Akşam Bazilika'ya gideceğiz.
Notre Dame Basilica.
Aynen, Notre-Dame Basilica. O zaten bayağı ünlü bir şeymiş o. Birileri orada evlenmiş hatta. Kim bilmiyorum.
Celine Dion herhalde. Ben öyle anladım.
Aynen öyle galiba.
Şey var orada. Aura Lights diye bir tane show varmış.
Hı.
Onu da çekerim zaten çekebilirsem eğer yasak değilse.
Bakalım, gezelim. Biraz soğuk ama işte yani bizim şanssızlığımıza. Toronto'yu gezerken de böyle çok soğuktu. Ya soğuk da zaten normalde hava derecesi yüksek de işte rüzgar çok kötü yani.
Evet.
Rüzgar 5 derece düşürüyor zaten direkt yani. Tam mesela sen söyle şimdi neye benziyor? Söyle sadece.
Normal bir heykel yani. İnsan böyle başını şey yapmış, elleriyle kapatmış.
Tam öyle söylüyorsun da. Ama buradan geçerken ben şunları parmak olarak gördüm. Ben bunu nah işareti olarak gördüm bu arada yani. Bence öyle ya. İlk gördüğümde tabii bir saniye sonra düzeldi ama ilk başta öyle gözüküyordu bence. Bence. Üniversiteymiş bu. Üniversiteymiş bu. <laughs> Üniversiteymiş bu. Önce katedralmiş, sonra üniversiteye çevirmişler. Garip bu arada ya. Ama katedralin girişi var sadece, arkası yok zaten. Hayır bir de ya şeyden anlamadım ben. Kısaltılmışı işte U, Q, A, M. Hani açılımını İngilizce'de şey yazıyor. University of Quebec in Montreal diyor da o A nereden geliyor diyordum da Fransızca. A ya zaten hani. Ne? <laughs> Neyi gösteriyor burada?
Şu.
Şu. Yani öyle. O A Fransızca olduğundan dolayıymış yani. Böyle. Bye.
Okay.
Gereksiz bilgiler. Alın bu bilgileri, ne yapıyorsanız yapın.
Şimdi bir parka geldik. Yine ismini telaffuz edemediğim bir parka. Bunun arka tarafı farklı bir isimle geçiyor. Burası da şurada gördüğünüz adamın ismiymiş. Yine telaffuz edemeyeceğim bunu ama. Bu adam deniz subayıymış ve Kanada'yı İngiliz ordusuna karşı savunmuş zamanında. O yüzden de buraya anıtını dikmişler. Şöyle.
Bir de parkın o tarafında farklı şeyler var ama daha oraya yürüyüp geçmedik. Ama bayağı güzel görünüyor yani. Yürüye yürüye şimdi Old Port'a geldik. Old Montreal'in içinde bir yer burası. Hani kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bilmiyoruz.
Bence kullanılıyor ya.
Ama
Var orada gemi, şey gemi diyorum ya. He gemi.
tekne. Tekne.
Gölde gemi. Tekne işte. Teknesini bırakmış adam.
Şöyle görünüyor arkadan.
Hı hı.
Ama bayağı büyük yani. Şimdi burası böyle boylu boyunca bir yürüyüş alanıymış ama burayı akşam yürümek daha mantıklı olur. Hani gün ışığındayken zaten hava bir 5'te 6'da falan kararıyor. Hani vaktimiz varken böyle biraz daha güzel sokakları gezeriz Old Montreal'de. Ondan sonra buraya yürürüz falan diye düşündük. Bu arada Old Montreal gerçekten çok güzel yani bayağı böyle mimari olarak falan çok güzel, çok estetik, kafeleri falan da çok güzel görünüyor dışarıdan. Yani benim beklentim bayağı karşıladı. Hatta sürekli şeyle kıyaslıyorum işte hani biz Ottawa'yı gördük, Toronto'yu gördük, Montreal'i gördük falan. Hani bana göre en estetik yer şimdiye kadar ki Montreal'di bu arada.
Ya bence de öyle zaten ya. Şey ya Avrupa'yı diyebilirim mesela Montreal için.
Hı.
Hani tabii ki şey diyemem mesela. Fransa'ya benziyor da diyemem. O kadar da değil ama. Ama hiç Amerika kıtasında gibi de değil yani. Yani binalar falan çok şey güzel.
Güzel değil mi?
Tabii ama böyle büyük büyük binalar da var yine Toronto gibi de.
Evet.
Güzel ama yani. Açın.
Montreal'in downtown'undayız. Yani Ottawa'nınkine biraz benziyor. Çok değişik bir park var arkada şöyle. Ama buranın özelliği böyle akşamları suların içinde ateş gibi bir şey yanıyor. Yani bayağı güzel oluyormuş akşam. Belki akşam da uğrarsak, hani denk gelirsek uğrarız buraya, bilmiyorum. Ömercik de yine <laughs> bir araştırmalar peşinde, değişik bir şeyler.
Evet. Ya bu Kanada'da niye gezecek yer yok ya? Yani. Gerçi şimdi bunlara da hak vermek lazım. 500 sene önce bunlar neredeydi yani? Yok. Yoktu, kimse yoktu buralarda yani. Herhalde. Şimdi öyle olunca yer de yok çok fazla gezecek. Hep şey yapmış adam. Adamlar elinden geleni yapmış. Canım park yapmışlar. Baksana işte ha, ne yapacak? Heykel koymuş, bilmem ne yapmış falan. Yine fena değil ama yani Kanada'da bir şehri gezecekseniz şey işte. Ya orada bir art museumlar oluyor. Yani sanat müzeleri.
Hı.
Yok işte modern müzeler. Başka ne deniyordu ona? Arkeoloji müzesi. Başka bir şey yok yani. Müzeler, parklar bitti. Başka bir şey yok. Şöyle tarihi marihi çok bir şey yok yani.
Evet. Parkları bayağı güzel oluyor genelde zaten. Her şehrinde çok güzel bence. Bir de şey, mesela biz buraya gelmeden önce araştırdığımızda böyle birkaç tane bir yer baktık. Mesela direkt internette yazınca zaten bir iki üç tane şey çıkıyor. Değil mi? O heykelini gördüğümüz o Notre Dame Bazilika'nın oradaki yer çıkıyor mesela. Hani iki üç tane şey çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyordu.
O Old Montreal var bir de.
Aynen.
Onun dışında yok gibi de.
Old Montreal var. Bu arada Old Montreal dediğimiz de şey yani hani spesifik böyle bir şey yok. Sadece yürümelik bir sokak var mesela. O sokağa yürüyorsunuz, bitiriyorsunuz gibi. Ha bu arada yine güzel. Bana biraz zaten böyle binaları falan birazcık İstanbul'u anımsattı. Ama şey yani Ömer'in dediği gibi mesela normalde 1-2 saatte falan hani komple hızlı hızlı yürürsen biter yani burası.
Öyle canım öyle. Yani öyle ya tabii bizim gezmediğimiz yerler de vardır ama işte o gezmediğimiz yerler gezmeye değermiş şimdi, o da var yani.
Hı hı.
Hani öyle gidip de mesela buraya 3 gün ayrılır mı mesela? Sanmıyorum yani. Arabanda varsa bir gün banko yani, hemen bir günde her türlü gezersin buradaki her şeyi bence.
Yani ha tabii şey böyle ayrı detaylı işte bütün müzelere gireyim bilmem ne detaylı falansa o ayrı ama mesela biz şeye de baktık, müzelerin fiyatlarına falan baktık. Gerçekten çok pahalı, böyle 20-30 dolardan falan başlıyor. Öğrenci indirimi olanlar bile 20 dolar böyle en ucuzu falan. Şimdi 20 dolar burada gerçekten iyi bir para yani. Hani şöyle diyeyim, bir garsonun bir saatlik maaşı gibi değil mi?
<laughs> Niye bu örneği verdin? Mesela bir garson kim?
Çünkü sen <laughs> Ömer'in bir saatlik maaşı.
<laughs> Yani tip dahil bir de.
Tip dahil bir de aynen. O yüzden bir de iyi bir para yani.
Hatta vergiyi çıkarsan 20 dolardan biraz olabilir yani.
Baktığın zaman market alışverişi falan yaparsın yani 20 dolar iyi bir şeyler alırsın yani.
Yaparsın yaparsın ya.
O yüzden şimdi mesela kaç tane müze gezebilirsin zaten böyle bir şeyde. Bir de Notre Dame Bazilika'nın içindeki o Aurolight şeyini satın aldık zaten. Çok güzel falan. Yorumları falan da çok iyi bu arada onun. Hani o yüzden
O pahalı değildi mesela baktığın zaman yani. Diğer şeylere nazaran.
Bilmiyorum ne kadardı?
Hatırlamıyorum da çok pahalı değildi yani. Ya ama şey işte bak mesela şimdi bu müzeler özellikle devlete ait olanlar yani. Ya bunun fiyatını siz belirliyorsunuz zaten. Hani bazısında öğrenci indirim bile yok. Ve dedim ya çok pahalı yani. Hani mesela ne bileyim ben Kanada'dan böyle bir şey beklemiyordum yani. Hani müzelerin biraz daha atıyorum mesela 10 dolar yap geç yani. Gelsin herkes. Yani ne, yani bu kadar ticari düşünmenin bir mantığı var mı mesela bilmiyorum ama bana abes geldi.
Şey ya, öğrenci dostu bir ülke değil bence Türkiye'ye göre. Çünkü Türkiye'de mesela zaten müze kart vesaire falan varsa böyle öğrencisiniz falan neredeyse çoğu müzeyi ücretsiz gezebiliyorsunuz. Öyle avantajları falan oluyor mesela. Ama yani burada şey işte biraz böyle para harcamak gerekiyor bence. Farklı bir şehre gittin mi özellikle? Yeme içme de mesela yine. Burası bir de bayağı turistik. Yani onu söyleyeyim mesela Ottawa'da da ben turlar falan görüyorum böyle sürekli şehir merkezinde. Hatta sürekli şey diyoruz Ömer'le hani bunlar nereye geziyor Ottawa'da falan diye dalga geçiyoruz. Montreal'de yine hani gezilecek biraz daha tarihi şeyler var Ottawa'ya göre ama burada turlar çok fazla. Yani farklı ülkelerden falan çok gelen olmuş benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Böyle yani.
Ama onlar da şey işte heykeli anlatıyor adam. Yarım saat heykeli anlatıyor. Ne yapacak yani?
<laughs> Ne yapacak, evet.
Hani o yüzden turları ben çok da şey yapamadım. Belki ücretsiz şey yürüme turları falan oluyor. Ona katılabiliriz bilmiyorum. Belki ona bakarız birazdan.
Şunlar brokoli mi acaba?
Ne?
Şunlar brokoli mi sence?
Hangisi? Evet. Brokoli. Şu işte şu değil mi?
Güzel görünüyor.
Şu lahana. Aa bu şey bence bu. Lahana bu arada. İşte o biraz daha olmuş o var çünkü.
Lahana değil o, karnabahar.
Aa işte karnabahar.
<laughs> Ama şu brokoli işte bence.
Şeyden bizim çiftçilikle alaka. Şu maydanoz mu şuradaki yoksa diğer şey mi? Neydi onun adı?
Cilantro.
He işte kişniş.
Kişniş. Böyle rastgele sokakta gezerken değişik bir bahçeye geldik. Labirent gibi. Bu arada ben ilk defa şöyle bir şey görüyorum yani gerçek hayatta. Şunlardan. Şu labirent gibi şeylerden, bitkilerden.
Nelerden?
Şu labirent gibi bitkilerden.
Bitki değil ki bunlar yani normal çimi kesiyorlar bu şeyi.
Tam labirent gibi yapmışlar ya işte. Şurada da müze varmış herhalde ama ne müzesi bilmiyorum oraya.
Irish'ler şey yapmış, tanıştırmış.
Elif bana bunu İsveçliler diye, Elif bana bunu İsveçliler diye anlatmıştı.
Kuzey Amerika'yla. <laughs> İsveç ya da İsviçre demiştim. Ama o da şeyle başlıyor ya. İsveç. Hani <laughs> İsviçre, İsveç. Bu da Irish.
<laughs> Tamam, benzemiyor işte.
Benziyor bence. <laughs> Bunu geçen internette okumuştum da Halloween'in tarihçesini ama ülkeyi hatırlayamamıştım. Böyleymiş. Kek tarifi falan var ya burada. Şimdi biz Montreal'in en ünlü yemek yerine geldik. Buranın ismi Schwartz Deli olarak geçiyor. Smoke meat sandviçleriyle meşhur. İşte putinleri, füme etleri vesaire falan var. Bizim internette gördüğümüz kadarıyla 24.000 küsur yorumu var buranın.
Bir yarım saat bekleyeceğiz gibi duruyor ya. Ne diyorsun?
Evet, bekleyeceğiz gibi duruyor çünkü sıra var yani ve bir de bizim şu an gördüğümüz kadarıyla sıra çok hızlı ilerlemiyor yani doğal olarak yemek yeniyor çünkü.
Evet. Ya şey işte ya, birileri kalktıkça işte.
Aynen. İçeri girmemize 5 dakika.
Bu kadar büyük. Elif'in 5 katı.
Bu ağaç 1345 yaşındaymış.
Genç ya, daha çıtır.
<laughs> Üzerine de böyle ölçümler falan yapmışlar. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Bu arada biz şu anda McGill Üniversitesi'nin içinde ücretsiz bir müzeye geldik. Fosiller falan var, mineraller var. Yine dünya çapında toplanan ve bağışlanan mineralleri gösteriyor. Bir de bir alanda sadece Quebec eyaletinde çıkan mineralleri sergilemişler falan. Bayağı güzel bu arada. Gerçekten ben o kadar etkileyici olacağını düşünmemiştim ama beğendim yani.
Bu da bana en garip olan.
Aa, kuvarts falan var.
Bu arada bana en garip olan hangisi biliyor musun?
Hı.
Şu şeklin düzgünlüğüne baksana.
Evet. Çok ilginç gerçekten. Şuna bak ama. Çok güzel ya. Aa, şuna bak. Beyne benziyor. Şu. Boğumlu boğumlu böyle yuvarlak yuvarlak. Bu gördüğünüz fosil Japon örümcek yengeci olarak geçiyor ismi. Japanese Spider Crab. Yani boyutu o kadar devasa ki gerçekten çok korkunç yani.
Benim elim bu işte. Yine kıskacınca.
Evet. Görünüyor. Şurada gerçek hali fotoğrafı falan var ama çok yansıyor.
Parlıyor yani. Şimdi buranın yine en ünlü yerlerinden biri olan Montreal'e gidiyoruz. Ama merdivenlere çıkmadan bir konuşalım dedik. Şimdi biraz <laughs> nefes nefese kalabiliriz yani. Hani o yüzden şimdiden söyleyeyim dedik. Biz zaten yağmur bastırdı bir de. Normalde çok gözükmüyordu ama başladı yani. Bilmiyorum. Ve gayet de güzel yağıyor şu an yani.
Evet.
Bakalım. Şu an merdivenlerine bir çıkalım.
Biz Allah'tan böyle şemsiyelerimizi falan sırt çantasına almıştık. Hani belki yağabilir falan, güvenilmez buranın hava durumuna diye. İyi ki öyle yapmışız. Ama ben böyle işte Central Park'ın tasarlayıcısı yapmış bilmem ne falan deyince böyle biraz daha düzlükte bir park bekliyordum açıkçası. Araştırmamıştım. Yani bildiğin dağın yine zirvesine çıkıyoruz. <laughs> Bizim kaderimiz buymuş gibi. Hani bilmiyorum ya, garip geldi bana.
Ama çok yüksek değil ya. Ya bir 10 dakikaya çıkacağız yani. Öyle bir şey. Yani o yüzden çok...
Bilemiyorum.
Ömerciğim çantasını önüne takmış ıslanmasın diye. Sonsuza giden merdivenler. Daha şuradan da devam ediyor. Şöyle. Yani bu yolun sonunda eğer değmeyecek bir şey varsa gerçekten çok üzülürüm.
Evet, şimdi geldik. En üste. Manzaraya daha bakmadan oturduk bir yerde. Çünkü Elif bitti. Elif ağlaya ağlaya bir hal oldu. O benim videoda hep böyle kötü hallerimi falan koyuyor ama ben onunkileri koyamıyorum. <laughs> Yani nedense öyle bir iznim yok. Buraya bile yağmur geliyor şu an. Ama çok kötü.
Manzaramıza geldik. Bütün şehri görüyorsun buradan işte ya. Olayı buymuş yani. Ömer beğenmemiş, öyle diyor. Elif ve istediği kırmızı yaprakları.
Sola doğru yürüyeceğim.
Şimdi o Notre Dame Bazilika'nın içindeyiz. Şimdi buradaki heykellerin anlamını sordu Elif de bir anladığım kadarıyla şey yapmaya çalışayım. Şimdi bu İsa'nın çarmıha gerilmesi var ortada. Etrafında 4 tane heykel var. Şu üstteki soldakinde şöyle bir şey oluyormuş. Musa ibadetin kurallarını anlatıyor. Şu sol üsttekinde. Sonra diğerinde Papaz Aaron'ın, Rahip Aaron diyeyim daha doğrusu, kuzuyu kesmesi var. Onun altında da Isaac Sacrifice diyor. Isaac'in yani kurban edilmesi. Ama bize İsmail'in kurban edilmesi diye biliyor ben yani. Diğerinde de Melkizedek diye birinin ekmek ve şarap sunması diyor. Bunlar şey galiba İsa'nın çarmıha gerilmesinin alameti miymiş? Ondan önce olan olaylarmış. Neymiş bilmiyorum. Şu geri kalan da 3, 6. Bu 6 kişi de azizlermiş. İşte Aziz Mark, Aziz John falan filan. İşte Matthew var, Saint Luke var. İşte zaten bunlardan 4 tanesi benim bildiğim zaten o İncil'in kısımlarını, şeylerini yazanlar. Böyle işte. Anasını Hristiyan bilgileri.
Bu da okumak isteyen olursa diye. Bayağı büyüleyici ya. Benim gezdiğim en güzel kilise yani.
Evet. Çünkü ona göre şey yapmışlar. Bakım yapmışlar yani. Işıklandırmışlar falan. Mesela akşam gezilen ben başka bir kilise görmedim şimdiye kadar. Muhakkak vardır da ben görmedim hiç yani.
Burada yine canlı müzik var. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum o yüzden. Şu Notre Dame Basilica ile arkadaki diğer özel bu historical tarihi binaların hepsini ışıklandırmışlar. Biz şimdi poutine yemeye gidiyoruz. Çünkü poutine Montreal'de bayağı önemli bir şeymiş. Hatta böyle Montreal'in magnetlerine falan baktığımızda direkt böyle poutine fotoğrafları falan var. Montreal yazıyor üzerinde sadece. Bir de arkadaşlarımız buranın poutininin bayağı güzel olduğunu söyledi. Biz de poutine'e bir şans daha vereceğiz.
Bakalım deneyelim de çok beklentim yok yine de yani.
Benim de yok.
Öyle.
Putinci'ye geldik. Ömer burada utanmadan Fransızca Duolingosunu yapıyor. Herkesin içinde. Çok acil bir şeymiş gibi. Saat 6 falan olmasına rağmen hava böyle gece yarısıymış gibi karardı birden. O kiliseye girdik çıktık, bir baktım sanki gece 12 olmuş bana. O yüzden tabii insanın bir morali bozuluyor yazdan direkt böyle bir şeye çıkınca. Ama kış saatine geçmemiz az kaldı. <laughs> Şimdi ne sipariş ettik? Çıtır tavuklu putin sipariş ettik. Çünkü Ömer ChatGPT'ye sordu ve <laughs> ChatGPT çıtır tavuklu putinin daha iyi olduğunu iddia etti. Ama ben aslında karamelize soğanlı istemiştim. Yanına da hiç bilmediğimiz Fransızca 2 tane bira sipariş ettik. Neyse.
Şu an Fransızca konuşacağım.
Böyle.
Dur bak.
Konuş. Kameraya doğru konuş. <laughs> Hadi utanmadan.
Je suis à la banque.
Bu arada bu mekan da yine Old Montreal'de olan bir mekan. Bizim arkadaşlarımız denemiş ve dediler ki bize işte hayatımızda yediğimiz en güzel putin buradaydı dediler. Puanı çok yüksek değilmiş ama deneyelim dedik. Yani kalabalık bu arada bayağı, yani neredeyse boş masa yok hatta mekanda. Ama genel olarak bu arada Montreal'in bütün mekanları böyle. Yani inanılmaz bir gündüz de gece de, hani gece hayatı da çok aktif, gündüz de çok şey. Ottawa böyle biraz daha emekli ve yaşlı yeriymiş gibi. O yüzden biraz üzdü beni. Buranın sokakları böyle şey gibi böyle.
Government, government.
Biraz Eskişehir'in Doktorlar Caddesi'ni falan andırıyor gerçekten. Ömer inanılmaz bir Ottawa milliyetçisi orada yaşadığı için.
Değilim. Değilim. Montreal daha güzel diyorum.
Ve
Fransızca bilsem burada yaşardım. Onu da söylüyorum.
sürekli ve sürekli bana Ottawa'yı övüyor. Ama kesinlikle Montreal her konuda daha iyi.
Tamam. Bunu kabul ediyorum ki ben. Ama Ottawa da güzel diyorum yani. Fransızca bilmediğim için ben Ottawa şu an daha güzel diyorum. Çünkü burada her şey gerçekten Fransızca yani. Hani İngilizce bulmak biraz zor bir şeyleri.
Evet. Yani İngilizce bulmak hem zor hem de şey mesela. İnsanlar mesela direkt Fransızca selam veriyorlar. Sonra hani <laughs> İngilizce cevap vermemize rağmen yine de böyle bonsoir falan bilmem ne falan diyorlar.
O problem değil ya.
Ya ben seninle Fransızca konuşmak zorunda mıyım? Bence bizim Putin geliyor bu arada. Şu anda.
Gravy sos ben
Bir şey değil mi? Ben beğendim bu arada.
tavuğunu yiyorsun çünkü. Sadece patates olarak yediğini düşün.
Tavuğu güzelmiş ama. Doğru bir seçim yapmışsın. Tebrik ediyorum sana.
Yemek deyince de ben.
Gurme. Gurmemiz bizim.
Yemek deyince de ben yani.
Yemek deyince sen mi ben mi?
Güzel yemek yerlerini hangimiz daha çok biliyordur?
Ben daha çok biliyorumdur. Ben daha çok araştırıyorum. Özellikle bir yer gezeceğimizde ben yemek konusunda daha çok araştırma yapıyorum. Ben daha foodie bir insanım bir de sana göre. Mesela sen aşırı fazla yemek arayan bir insan değilsin ama ben yemek severim.
Şey.